Nihale! Açsana kız kapıyı. Nihale! Nihale! Kızım niye açmıyorsun kapıyı? Allah Allah. Nihale kız bana fantezi mi yapıyorsun yoksa? Nihale! Kız! <laughs> Anladım, saklambaç oynamak istiyor. İyi o zaman sağını, solunu, önünü, arkanı söbeleyeyim de gör. Nihale! Nihoş! Nihale kız! Niho! Nihale! Noho! Allah'ım akşam akşam bana saklambaç oynatıyorsun ya. Bak. Geliyorum. Kız! Anam burada yok ya. Ya kızım Allah Allah. Saklambaç oynanır mı akşam bu saatte? Çıksana dışarıya. Nihale! Açıyorum bak. Açıyorum. Açtım. Anam burada da yoksun ya. Ya kızım akşam akşam bu ne biçim fantezi ya? Bak Nihale bu kapıdan da çıktın çıktın. Yoksa var ya kontrolden çıkacağım artık, yeter ha. Nihale bak ani bir hareket yapma. Açıyorum bak. Kız. Açıyorum. Açtım. Anam! Bunlar inşallah benim tahmin ettiğim şeyler değil Nihale.
Kubat'ım kusura bakma biraz geç kaldım.
Ya Nihal'em nerede kaldın sen ya? Vallahi gözüm yollarda kaldı ya.
Ya değil mi? Ben de birazcık abime uğramıştım. Ay adamcağızın başına neler geldi anlatsam inanamazsın Kubat'ım yani.
Ya Nihale bu saatten sonra ben hiçbir şeye şaşırmam. Sen ne anlatsan inanırım yani, sorun değil. Ee,
He, e, e'si, e, ne diyordum ki ben şimdi? He.
işte abinin başına bir şey gelmiş ondan bahsediyordun. Anlat bakayım.
Ha, evet değil mi? Ay işte şimdi böyle bizim kepçe kulak var ya, kepçe kulak.
He.
Ay beni gene talipmiş yani. Kızı gene istemiş yani.
Gel gel ayakta kalma, otur şöyle yamacıma da gel. Gel burada anlat güzel güzel gel.
Ha. Oturayım diyorsun.
He.
Ondan sonra kepçe kulak pervasızca Ayben'e talip olunca abim de haliyle kafayı yemiş yani.
Gel kız gel yamacıma gel şöyle. Çok uzakta oturuyorsun. Gel şöyle yakın anlat bakayım gel.
İşte sonracığıma bunu bir güzelce pataklamış abim. Sonra mahkemelik falan olmuşlar. Ondan sonra meğersem Ayben'in de gönlü kepçedeymiş yani. Şaşırdım kaldım ya. Vallahi çok şaşırdım.
Ya ne kadar enteresan.
Çok.
Ee sonra ne olmuş?
Ay sonra bunu duyunca abimin böyle kalbine inme iniyormuş. Vallahi da paçayı zor kurtarmış yani.
Ana bak ne güzel paçayı kurtarmış. Bakalım sen paçayı kurtarabilecek mi?
Ha, ne kurtarması ki acaba, <laughs> anlamadım ben Kubat'ım şimdi.
Dur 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 sana televizyon açayım da televizyon izle biraz. Şu kumandayı versene bir televizyon açayım sana. Ha, bak orada orada bak.
Kumanda nerede? Ha, ha kumanda. Buyur Kubat'ım.
Hangisini açayım?
Ortadaki ne canım? Ortadaki ne? Ortadaki bir ne yani?
Yok ya yok. Şunu açayım nostaljik olsun.
Ay, yok yok, ortadaki daha iyi Kubat'ım vallahi. Ay öncelikle alkışlanmayı hak etmedin mi Kubat'ım yani? Koskoca alkışlanmayı hak etmedin mi Nihaleciğin yani? Alkışla alkışla yani.
Bence de acık alkışlayayım.
Ha, dur, dur ben de seni alkışlayayım Kubat'ım. Kubat'ım ya çok güzel, vallahi çok tebrik ederim.
Dur ben de seni ayakta alkışlayayım o zaman.
Ha, değil mi Kubat'ım? Alkışla, alkışla. Tamam, sen beni ayakta alkışla Kubat'ım. Ben de seni alkışlıyorum. Alkışlıyorum Kubat'ım. Alkışlıyorum.
Gel lan buraya çakal!
Kubat'ım yakalayamazsın beni.
Ne yaptım ben ya? Kendi ellerimle bir canavar yarattım. Canavar bile değil. Bir aslan daha yarattım. Hey Allah'ım. Eşeğim ben, eşek, eşek, eşek asalet.
Boncuklar burada yalnız kalmış.
Jülide? Jülide. Jülide.
Jülide hani nerede?
Ne işin var burada Beşer?
Asalet teyze, sen ne işin var burada kurban?
Jülide'yi mi özledin?
Yo, niye özleyeyim ki o vefasız kobrayı?
İyi edersin. Değmez zaten. İki zibidi arkadaş için evini terk edeni özlemem ben.
Ben de hiç özlemem.
Aman o da bizi özlemiyormuş zaten.
Özlemese özlemese çok da tın yani.
Dönmeye de pek niyeti yok galiba. Sen de boşuna tırmanıp durma camlara.
Doğru diyorsun da işte aşk. Cam çerçeve, kapı pencere dinlemiyor maalesef Asalet teyze.
Git yeni evinin penceresine tırman, hem de şapşiyi görürsün.
Yeni evi yok ki. Olsa benim ne işim var burada?
Nasıl yok ayol? Hani arkadaşlarıyla oturuyordu?
Sana öyle mi dedi?
Yok. Mehveş'e söylemiş. Ne gülüyorsun öyle be? Sinir sinir. Sanki büyük bir sır biliyormuş gibi.
Çok büyük bir sıra vakıfımdır. Asuşum, teyzuşum.
Ne diyorsun sen be?
Ee, ben diyorum ki İzmir Ankara yolu üç saat oluyor. Senin için atlıyorum. Görüşürüz. Bay bay.
Ha?
İyi ki de doğmuşum ben. İyi ki de doğmuşum ben. Ne de güzel doğmuşum. Aferin de bana. Amanın da amanın bana. <laughs> Allah'ım bu yalnızlık ne zor bir zanaatmiş.
Jüjü.
Anne!
Yavrum, kafayı mı yedin sen?
Ha? Sebep?
E bugün senin doğum günün değil ki. Niye pasta üflüyorsun?
Ha, biliyorum da yani eğer doğum günüm olsaydı nasıl olurdu kafasını merak ediyorum. O kafadayım ben yani.
Ha. Ha. Arkadaşlarınla tuttuğun güzel ev burası mı?
Ay dalga geçmeye mi geldin anne ya?
Hayır. Ama gelmişken kafa bulsam iyi olur tabii.
Gıcık bir insansın anne ya. Bildiğin gıcık yani.
Biliyorum. Biliyorum yavrum. Üzülme. Yaşlanınca sen de benim gibi olacaksın.
Aman olmayayım, almayayım sağ ol.
Al al. Asalet mermercin gibi olmak kolay mı ayol?
Hayır, bir Jülide mermercin olmak kolay mı?
Nihat Doğan olmak kolay mı?
Üf, tamam tamam aman kapat tamam sen kazandın.
Kazanacağım tabii. Ben anneyim. Hadi özür dile de benden gidelim.
Yok ya. Önce sen dile. Gelemezsen şuradan şuraya gitmem zaten.
Önce sen dile, sonra ben dilerim zaten.
Çakallık yapma anne. Sen dilemezsin. Sen şimdi dile. Baştan peşin peşin hadi.
Dilemem tabii. Annelerin özür dilediği nerede görülmüş?
Özür dilemek bir erdemdir anne.
Bu erdemi sana veriyorum yavrum. Hadi dile.
Önce sen dilersen seve seve bu erdemi ben yerine getiririm merak etme.
O zaman ikimiz birlikte dileyelim.
Kabul üç deyince.
Üç.
Özür dilerim anne. Ya.
Sağ ol yavrum. Sağ ol. Şapşik. Böyle özür diletirim işte. <laughs>
Bana ne ya? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Saylanmaz ki bu. Hile yaptın. Hilecisin. Hile, hile, hile yaptın. Yaptın. Kabul et.
E tamam. Bir daha özür dile o zaman.
Ya afacanlık yapıp durma anne ya. Özür dile kapansın mevzu. Hem özür dilemezsen şuradan şuraya gitmiyorum.
O zaman ben de gitmiyorum.
Atıyorsun. Canım bu fakirhanede senin incilerin dökülmesin.
Yok be, ne fakirhanesi. Kim bilir bu uçak kaç milyon dolardır.
Asoş.
Hı?
Özledin bence sen beni. Değil mi kız? İtiraf et.
Önce sen itiraf et.
No. Önce sen.
Hayır sen.
Kabul. Üçe kadar sayalım. Ama bu sefer de hile yaparsan sabaha kadar uzatırım bu mevzuyu, haberin olsun.
Tamam. Hadi başla o zaman.
Kabul. Bir, iki, üç. Özledim seni anne.
Sağ ol yavrum. Ben de seni çok özledim canım.
Ya çok gıcıksın ya. İnsana böyle kazanma hissini, zevkini yaşatmıyorsun ya. Hadi hadi say. Bu sefer sıra sende.
Yani sabaha kadar buradayız ha?
E baştan söyledim ben sana. Yapma dedim, uyardım. Uyarmadım mı? Uyardım. Başla.
Bana bak. İnatlaşma benimle.
Artık çok geç. İnatlaştım bile. Şık şık şık. <laughs> Say ya.
Sen say.
Say!
Sen!
Vay be, el alemin oğlu gelip kızı istiyor, ayıp olmuyor. Ben vermeyince mi ayıp olacak? Ulan şu adalete bak be. Yeme yedir, içme içir. Okuma okut. Her türlü sistemi on numara yap. Git tavşan satarak besle çocukları. Finale bak. Vermeyince de sana ayı diyorlar. Bu nasıl olacak?
Hayatım duydun işte. Kız da ondan hoşlanıyormuş.
Hoşlanacak adam gibi bir şey bulaydı ya, o mutafı nereden buldu ya?
Ayrıca ben onu çok iyi anlıyorum. Bana da öyle olmuştu.
Tamam da kardeşim, bu herif ayının teki diyorum sana ya.
E, hayatım sen de ayı sayılırsın. Hiç bundan şikayette bulunmadın.
Doğru diyorsun. Ama yine de boğmak istiyorum ben o çocuğu.
Hayatım madem bu kadar karşıydın, neden çağır gelsinler istesinler dedin ha? Öğrenebilir miyim?
Yavrum işte annene gıcıklık olsun diye, anlamıyor musun sen de, anla ya.
Ay ciddi misin?
Ya.
Ay inanmıyorum.
Sonuçta o da bir kız çocuğu. Ay ben sevmiş bunu yani, ne diyeceksin? E bakıyorsun üniversiteyi de okumuyor. Adam gibi giyinip gelmiyor zaten. Ne olacağı da belli değil. İleride de nebali günah benim boynuma kalmasın. Sevmişse yani ben ayıran olmayayım, anlatabiliyor muyum?
Sen var ya gerçekten harika bir babasın.
Öyleyimdir yavrum. Işığı kapatalım mı?
Yuh! Sözümü geri aldım.
Dur hemen alma ya. Niye vazgeçiyorsun? Allah Allah.
Kusura bakma babacığım. Bir son dakika gelişmesi için yayını bölmek zorunda kaldım.
Bana Furkan'dan bahsetmeyeceksin değil mi?
Yok, Furkan değil. Anneannem bu sefer.
Ne olmuş anneannene?
Sanıyorum ki evden kaçmış kendisi.
Hı?
Cücü. Cücü. Cücü.
Ha ne var be?
Korkma.
Where are you from lan?
I don't know.
Vay!